Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Antartika 88'in 3. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Ne diyorsunuz oğlum? Ha, hoş geldiniz arkadaşlar. Şu anda kaldığımız yerden devam edeceğiz ama arkadaşlar şunu söyleyeyim. Saatlerdir oynuyorum aga. Yani şu an Avcılık Simulator'ın çekimini bitirdim ve buna geçtim yani. Avcılık Simulator final olmadı. Ama olacak. Of, canım çok az. Canım çok az. Şuraya gidiyoruz aynen. Tamam aga, çalışıyor biliyoruz ya, hadi. Etrafta canavar da amına koyayım. Ve canımız da yok. Çok çok az canımız. Hadi güle güle gidelim. Ve hemen halledelim aga şu işi. Geldik arkadaşlar. O sırada ben bir tuvalete gittim geldim. Vay, o of of. Sen nesin ya? Baya mermisi var. Kit yok mu aga, kit? Map. Bir şey anlamadım, devam et. Şurada bir yere kit çıksın aga. Ne olursun artık. Öleceğim yoksa. Ne lan bu? Hassiktir. Hassiktir. Ananı sikeyim. Ne? Ha, kit var. Tamam. Emmoğlu seni kim öldürdü lan? Donmuşsun amına koyayım. Dinamit ve kar aracı anahtarı. Oo, bir ses kaydedicini aldın.
Ефимов сошел с ума. Он помешался на исследовании
Golü onları yok etmenizi engelledi. Atonotor Orlov Popov vurdu ve beni yaraladı.
Попова и ранил меня.
Ha, bunu vurmuşlar herhalde arkadaşlar. Bu burada donarak ölmüş herhalde. Geç amına koyayım. Çok da sikimdeydi. Kaçmak için buna bineceğiz yani. Kar aracı dediğine göre budur yani. Of, şunun güzelliğine bak. <coughs> Oh aşkım, tamam aşkım. Sen ne dersen tamam aşkım. Bu arada arkadaşlar, Avcı Simulator'ın 12. mi 11. bölümünü izlemediyseniz arkadaşlar izleyin yani, en son paylaştığım video. Finalden bir önceki olan işte arkadaşlar. Afrika'dayız ve hayvanları tek tek siktik. Önce arkadaşlar şunları bir ezelim de. Önce bir canavarları ezelim arkadaşlar. Ya amına basayım. Amınızı yolunuzu sikerim sizin ha. Çünkü arkadaşlar inince bir anda üzerimize çullanmasınlar. Ananı sikim, dur. Kit bas ya, oh. Kit falan yok aga. Kapıyı mı kıracağız, ne yapacağız? Bir alev makinesi. İçeriden kilitliyse şurada bir kapı tezgahı, ne tezgahı amına koyayım. Şuradan değil mi? Yo, buradan zıplayacağız. Böyle mi? Dur dur. Yok lan, buradan değil. E aga, o kadar mermi gene boşa gitti. Oha. Oha. Bu kadar mermiyi götüme mi sokayım amına koyayım? Ya bu iş içeriden kilitliyse ne yapalım yani? Kapıyı illa açacağız. Boş ver, mermi bol, harca amına koyayım. Ne bok yiyeceğiz? Lan dinamit diye bir şey var, değil mi? Doğru. Dinamitle patlatalım. Yok bir şey. Şu kapıyı biraz zorlayalım. Olacak mı?
Alakası yok burayla. Buranın da bir şey yok. Burada bir bulmaca var ama. Bununla mı kıracağız? Kırılsa kırılır da o kadar mermi niye harcatsın bize oyun? Şu kapıyı şuna bir kırmaya deneyelim. Şöyle geril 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 amına koy oranın. Yo, burayla bir alakası yok. Bir şey gördüm ama. Şurada patlayıcı bir şey var bak. Buranın ile alakası yok. Oğlum bu acayip işlevsiz ya. Dead Park 2'deki gibi amına koyayım. İşlev sıfır. Helikopter pisti mi? Allah Allah. Ne yapacağız oğlum? Aga şu an ben bir şeyi düşünüyorum da. Sustum amına koyayım bir an. Ha? Ay bak nasıl düşündüm, nasıl düşündüm. Ben ne zeki adamım ha, değil mi? Hayır. Ah, hayır istemiyorum. Ben böyle işin de amına koyayım. Evet geldik buradan.
Al şu tüfeği ya. Of. Ver fight atacağım amına koyayım. Gelin lan. Fight nasıl atılır hemen. İn. Amınızı yolunuzu sikerim ha. Bir sürü mermimiz var aga. Harca gitsin ya. Neyse. Eline al baltayı. Lan zıplayamadım. Zıpla. Zıpla. Heh. Ben bayağı akıllıyım ha. Şöyle bir düşündüm de. Çık ya çık. Şimdi bak buraya atlı. Buranın en tepesine nasıl çıkacağız peki? Böyle değil. Aga yetişemiyoruz. Buradan bir şey yapacağız gibi ama. Aga elinden bırakma şunu. Yok olmuyor. Yok olmuyor. Başka bir şey koyacağız galiba oraya da. Ne koyacağız işte. Aga bu alınacak gibi duruyor ama alınmıyor. Beynim yetmedi ya.
Bence şimdi yetti. Tamam, yetti şu an. Oradan şunun çatısına atlayacağız. Aslında benim aklım çalışıyor gibi de çalışmıyor gibi de. İşte bu ya, çalışıyor, nasıl çalışmıyor? Kaydet. Tamam tamam, çalıştı. Aklım güzel çalıştı, peki kabul ediyorum. Oğlum kasaya nasıl hiçbir şey koymazsınız ya? Tamam, burada lan boşuna ateş etme ya. Aga ben bu taramalıya silahına bile güvenmiyorum var ya. Şu an tek güvendiğim şey pompalı. Bu merdiveni buradan alacağız değil mi? En tepeye çıkmak için. Kır aga. İyi tamam, güzel. Şimdi. Aga bu merdiveni buradan almayacağız mı ya? Siktir lan. Orospu çocuğu. Peki tamam. Kapıyı açtık. Da bunun en tepesine nasıl çıkacağız? Oğlum bu oyunun bu saatten sonrasını kodlamadınız mı amına koyayım ya? Allah Allah. Görev ne? Radyo kulesinin çağrı tahliyesi, mağara girişini patlat.
Dur. 2 dakika bir ana menüye gidelim bir. Devam et. Radyo kulesindeki nereye patlattı ki? Bu arada arkadaşlar bu bölümden sonra veya diğerki bölüm, ama bu bölümdür. Heh. Heh. Bak bunu görmemişiz işte. Tamam, tamam. Bunu görmemişiz. Tahliye noktasına gelin. Koş koş koş. Çek pompalıyı. Nasıl devriliyor orospu çocukları ya? Hadi gidelim şu tahliye noktasına. Galiba arabasız gidiyoruz. Ah yanıyorum. Ananı sikeyim. Kaydettik oyunu. Helikopter pisti. Aga oyun bitiyor lan. Helikopter pisti. Buraya helikopter indireceğiz. Ananı sikeyim. Ne oluyor? Çığ mı düşecek? Çığ düşecek. Burada boss'la mı kapışacağım? Yo. Baba.
Как ты мог убить всех своих друзей? Что С тобой стало?
Bu yaratıkların ne kadar eşsiz olduğunu anlamadılar. Uzun zamandır üzerine çalıştığım her şeyi yok etmek istiyorlardı. Araştırmamı sürdürmek için tüm mürettebatı öldürmek zorunda kaldım. Anlıyor musun?
Нет.
Deli misin? Nasıl yapabildin? Bana bir seçim yapmıyorsun.
Ты не оставляешь.
Ne oluyor? Babamı öldüreceğim.
Мне жаль, что так вышло.
Her şeyin bu şekilde ortaya çıktığı için üzgünüm ama bu eşsiz yaratıklar hayatımın anlamı haline geldi. Milyonlarca yıldır bu mağarada yaşıyorlardı ve kimse bunu bilmiyordu.
Изучил все их повадки.
Oğlum babamız mı çıkarmış her şeyi ortaya?
Я уверен, что они не злые.
Orospu çocuğu, biz bunu öldü zannettik.
Контакт. Пойми, мы с тобой должны
Siz ve ben. O ne? <gasps> Hayır ya. Arkadaşlar babamızı yaratık öldürdü lan. Tamamdır, temizledik. Burayı patlatıp çıkacağız galiba. Yo, çıkmıyoruz. Burası neresi lan? Dur bekle ya. Babamızın bir cesedine bakmak istiyorum. Ya amına koyayım, ne oldu? Bütün insanlığı yok etmek için yaratıkları çıkardın, sonra onlar da seni sikti, gördün mü? Orospu çocuğu. Babam öldü zannediyorduk, şimdi öldü amına koyayım. Tamamdır. Hadi yapalım şu işi. Tamamdır aga. Şimdi buradan siktir olup gidelim.
Lan baba, senin yüzünden lan. Orospu çocuğusun sen. Yes be, final ya, final. Ben babamızı öldüreceğiz zannediyordum. Babamızla savaşacağız zannediyordum. Ta ki babamızı canavarlar öldürdü ve bize canavarlar öldürdü. Oh, geldiler. Kurtarıyorlar. Evet. Aha, arabanın altında canavar var. Antarktika istasyonunu kurtarma seferi veren buz kıran Sibirya ile bağlantı kesildi. 3 hafta sonra Arjantin pahası bulundu. Geminin tüm güvenlik kabinleri kanla kaplıydı. Mürettebat kayboldu. Bir hafta sonra kimliği belirsiz yaratıklara yapılan saldırılarla ilgili mesaj Güney Amerika 4 ABD hükümeti tarafından alınan acil önlemler sayesinde sadece 2 yıl sonra tamamen yerleştirildi ve yok edildi. 2 yıllık mücadelede 35 milyondan fazla insan öldü. Şimdi bu olay Güney Savaşı olarak biliniyor. Onunu sikeyim. Kötü biten mi? Vay be. Evet, şu oyun hakkında şöyle bir konuşma yapalım arkadaşlar şimdi. Oyun güzeldi. Sarıyordu. Güzel. 3 bölümde bitirdik oyunu. Ama oyunun bir şeyi vardı ki nasıl desem. Şu finali güzel yapmışlar. Final babamızın çıkması, ortaya gelmesi. Sonra babamızı canavarın öldürmesi, sonra biz o canavarları öldürmemiz. Ondan sonra falan. Sonra o gerçek hayattan böyle haberlerle ilgili böyle bir şey konması oraya. Ben beğendim bayağı. Oyun güzeldi, sardı. Başka bir oyuna karşınıza çıkacağım arkadaşlar. Şimdilik like atıp abone olmayı unutmayın. Destek olun arkadaşlar bana. Yorum yapın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.